16 milyon İstanbullu için çalışıyor, herkes için daha iyi bir yaşam kurmayı amaçlıyoruz. Daha yapılacak çok şey var. Ama İstanbul'un en öncelikli sorunu deprem gerçeği. Çünkü depreme karşı riskli binalarımızı yenilemek bir hayat memat meselesi. Şu anda İstanbul'da acilen yenilenmesi gereken 300 bin konut bulunuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehircilik Grubu olarak İstanbul'da güvenilir, katılımcı ve şeffaf bir yenileme süreci için çalışmalarımızı tamamladık. Artık kentsel dönüşümde yeni bir sayfa açıyoruz. Hayatlar yıkılmasın diye İstanbul yenileniyor. Tüm yenileme başvurularını tek bir merkezde toplayacağız. Öncelikle 1999 öncesi yapılan, mülkiyet sorunu olmayan ve aynı parselde birden fazla yapı bulunduranların başvurusu alınacak. İstanbullu bu süreçte aktif rol oynayacak, evini yenilemek için İstanbulyenileniyor.com'a başvuru yapacak, incelemeler sonucunda ortaya bir reçete çıkacak. Uygulamaksa İstanbullunun kararına bırakılacak. Her proje alanı için 3'te 2 çoğunluk sağlanacak. Herkes sorumluluk alarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi garantörlüğünde güven duyacağı şeffaf bir sisteme sahip olacak.
Sevgili İstanbullu hemşerim, biliyorsun deprem İstanbul'un en önemli gündem maddelerinden biri. Bir deprem bölgesindeyiz ve şehrimiz depreme hazırlıklı değil. Bu senin hayatın, depremde kendini ve sevdiklerinin hayatını kurtarmak için binanı yenilemen gerekiyor. Ama yalnız değilsin. İstanbul artık herkesin fikrine değer veren, sorunlarını dinleyen, katılımcı bir anlayışla yönetiliyor. Bu süreçte tüm şeffaflığımızla ve uzmanlığımızla yanınızdayız. Şartları belirleyeceğiz. Uzlaşırsak seni en uygun koşullarla yaşadığın yerde yeni evine kavuşturacağız. İstanbulyenileniyor.com ile dönüşümü birlikte başaracağız.